Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar.
Hatta
Arabada video çekiyorum çünkü kasmadan video çekmeye alıştırıyorum kendimi. Öyle videolarım çok daha güzel olur. Ben anneme The Boys'un yeni bölümü nasıl oldu diye <laughs> anlatırken annem hadi video çek dedi. Ben de video çekeyim dedim ama böyle daha güzel oldu. Neyse. Ee, şimdi The Boys'un son bölümünü ben bayıldım. Açıkçası sezonu birkaç kişi sevmem. Birkaç kişi bakın. <laughs> YouTube'da birkaç kişiyi sevmeyen denk geldim ben. Birkaç kişi diyorum da onlar binlerce kişi, neyse. <laughs> Ben bayıldım. Tamam, biliyorum birazcık fazla L G B T'de odur şudur öne çıkartalım demişler. Yani biz sevdiğimiz karakteri, iyi olan karakteri biliyoruz. Homelander. <laughs> Onlar nasıl zencileri iyi gibi göstermeye çalışsa da tek bir iyi var, o da Homelander. <laughs> Tek bir en zeki var, o da Homelander. Ama Homelander'ın karakter gelişimini çöpe atmalarını sevmedim ben.
Homelander en kötü insan şu dünyadaki.
<laughs> Godolkin Üniversitesi olaylarından çıkan Sam ve o kız. O kız, ben o kızın adını bilmiyorum. Sen biliyor musun anne?
Şu elleriyle insanları etkileyen kız mı?
Evet. O kız, bence onları da seviyoruz biz. Bence onlar da tatlı.
Homelander tatlı falan değil.
<laughs>
Ezik.
Bir kere onları gördük bölümde, ben çok heyecanlandım buna. Deli misin falan. <laughs> Şaka, şaka. Ananı. Ee, geçen bölüm zaten Godolkin olayları yaşanmıştı. Ee, The Boys, yani geçen Godolkin olayları yaşandı ya.
Ne olayları?
Godolkin Üniversitesi.
Ha.
O olaylar geçen bölümüne denk geliyormuş. Şimdi hemen o ölüm se- sekanslarından sonra görüyoruz biz burayı.
Ha.
Tam o üniversitede katliam yaşanmış.
Ondan sonra
Ama öyle değil ya. Ben öyle değil ama. Ashley beni kurtardığın için teşekkür ederim dedi.
sezonun ilk bölümünde
Evet. Öyle değil sanki.
Tamam, orada o zaman yaşanmış.
Ama hayır, beşinci sezonun üçüncü bölümü, dördüncü bölümünde yaşandı. Neyse, bu çok takılacak bir mevzu değil.
Ben Homelander'ın oğlunu tutuyorum.
Homelander'ın oldu. Homelander'a iyice dönüşüyor. Çok mutluyum bu konuda.
Gerçekten mi? Ay çok üzücü.
<laughs> Sam oynayacak diyorlar. Ne diyorsunuz?
Çok iyi olur bence. Çok tam uygun. Uygun beslenme.
<laughs> Şey olacak.
<laughs>
Dede torun. <laughs> Sam'le Dean dede torunu olacak.
Homelander Supernatural dostluğu mu?
Hayır anne, Sam'le Dean dede torunu olacak.
Ha evet doğru.
<laughs>
Lucifer'da da şey oynamıştı ya. Chuck oynamıştı Tanrı.
Ne?
Tanrı adam.
Annem bir de Sam'le Dean'in babası da oynuyor Butcher'ın yanında <laughs> geziyor.
Evet. Supernatural evreni oldu ya resmen.
Başka oyuncular da var.
Aa Bobby, Bobby oynuyor.
Bobby de oynuyor. Biz Supernatural'in oyuncu kadrosundan elinizi çeker misin? <laughs> Falan diyesim geliyor benim.
Ama Sam'i oynamasa da kesinlikle dizide oynayacak. O.
Evet.
Ay Sam'i oynamasa diyorum. Homelander'ın bebesini oynamasa da dizide oynayacak. <laughs> Bebesi işte ne ya? Butcher'ın bebesi değil ki.
O çocuk iyi olmalı bence. O çocuk iyi bir insan olmalı.
Hayır.
Annesi iyi.
Anne diyorlar ki Black Noir öldü ya, yerine başka gerizekalı bir ucube getirdiler.
Hı.
O Homelander'ın klonuymuş diyorlar.
Aa.
Hmm. Çizgi romanlarda zaten Black Noir Homelander'ın klonuydu.
Hmm.
İşte dizide de böyle bir senaryo işleyecekler ya. Ben çok katılmıyorum açıkçası. Siz de bence katılmayın. <laughs> Bence olmamalı böyle bir şey. Bence diziyle çizgi romanlar çok farklı olmalı. Ve Homelander kazanmalı. Çizgi romanlardaki gibi Homelander klonu tarafından öldürülmemeli. Aa, spoiler verdim, özür dilerim. <laughs> Neyse. Benim bölüm hakkında en sevdiğim şey baba çocuk ilişkilerine odaklanmaları. Çok güzel oldu. O Butcher pisliği var ya, şimdi söyleyemiyorum. Anne bir kulağını kapat. Annem izlemedi bölümü spoiler yemesin diye. Şey, Butcher pisliği o kızın sevgilisini kaçırdı. Nasıl bir pislik o? Değil mi arkadaşlar? Ya neden gitti yani? Yazık, çocuğu var adamın. Bir de ayağını kesmiş. Oğuz bu Butcher, Oğuz bu Butcher. Keseceğim ben seni Butcher. Gitsin ölsün inşallah. Nefret ediyorum. <laughs> Butcher'ın böyle bir hareketi var ya. Abi karak bir karakter bu kadar mı bencil olur? Bu kadar mı? Bak Homelander'dan beter o Butcher. Homelander'ı sevmeyen varsa Butcher'dan nefret etmeli. Anlıyor musunuz? Ben Butcher'dan nefret ediyorum ama Homelander'ı da <laughs> seviyorum. Peki arkadaşlar, siz bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Özellikle V'li hayvanlar süperdi. Sineğe benzettim ben. <laughs> Ne alakası ne bilmiyorum. Sineğe benziyordu bence o koyunlar. <laughs> O tavşan da böyle şeye benziyordu. Hani bilmiyorum, bir tane parazit, bilmiyorum, böyle ağızdan burundan giren bir filmde parazit, parazit vardı, ona benziyor. <laughs> Ne alaka ya? O filmi de hatırlamıyorum. Sadece öyle bir görüntü kalmış aklımda. Neyse, Butcher'da da onlardan olduğunu öğrendik. Oh! Oh! İnşallah patlar. İnşallah. Çok içimde kalmıştı. Neyse. Sonra ne olmuş? Ee, e, <laughs> evet evet. Hughie'nin babası meselesi var. Ya babasını uyutmasına çok şey yapmışlar. Ya. Yani bu da Boys evreni. Bence Starlight'ın çocuk aldırma <laughs> olayı. Ben de iyice şeye dönüştüm. Barut'a dönüştüm. Neydi? Barut muydu o kızın adı dizideki?
Aa, yok.
<laughs> Ona dönüştüm ben de. Değil mi anne?
Stormlight'ın çocuğunu aldırması meselesi çok büyük bir şey. Ama pedofili meselesi de çok büyük yani. Bence ikisini
Pedofili meselesi ne ya?
Barutun.
Ha. Oha.
Ne?
Aa, evet hatırladım şimdi.
<laughs> Ne ne oha diyorsun?
Evet çok iğrenç.
Neyse bence e, bu kafa patlatan Nadia'nın kızıyla Ryan sevgili olsun.
Ryan kim ya?
Homelander'ın bebesi. <laughs>
Ay olmasın o iğrenç kızla sevgili. Pis yaratık. Nadia kadar iğrenç o da, hiç sevmiyorum.
Nadia zaten iğrenç. Bak Godolkin'deki kız en azından bir havalıydı ya. Kanı falan hükmediyordu. O Nadia'nın gözüyle baktığı yeri patlatıyormuş. Ben gücünü öğrendim onun. Gözünü oyarsak gücü gidiyormuş o Nadia'nın. Hmm.
Ya hadi bakalım.
O kızına mesela dokunaçlarını kesersen gücü gider.
Hmm.
Nadia ile kızını kat. Bir de senin gelmesini sevdim bölümde. Ben sevdim.
Sanki.
Boş ver. Annem tanımıyor. Spoiler yemez. Bence yani Nadia'nın onu kaçırması da bence baba kız ilişkilerini çok iyi etkiledi bence. Ama ben onu, onu da karı koca zannediyordum. Nasıl an ben bazen başka anlıyorum olayları. Arkadaşlar diziler düzgün anlatmıyor. Bir kızım mızım demiyor yani çocuğa. Neyse. Evet. Bence bölüm bu kadardı ya. <laughs>
Bölümden bağımsız şeye ne diyorsun ya?
Neye?
Fransızın bu kadar iğrenç bir seslendirmeni olması bu sezon. Abi çocuğun durup dururken gay olması falan.
Ya bence ilişkilerini çöpe atmalarını sevmem.
O kızı seviyordu ya.
Hani yine gay olsun da kız erkek yap. <laughs> İlişkilerini çöpe atmayın. O kadar kaç sezon ilişki izlettiler bize kaç.
Ha bütün sezon, bütün kaç sezon aşıktı kıza.
Sezonlardır onların ilişkisini izliyoruz arkadaşım.
Kendi kendine bitti ilişki bir de yani.
Ben ya ben o ilişkiye sezonlarımı verdim.
Durup.
İşte Game of Thrones'a yıllarımı <laughs> verdim.
Ay tamam her şeyi bırak da o seslendirmeni nereden buldunuz ya? Yeni mi akıllarına gelmiş?
Ron'u seslendirmeni ben.
Ha yeni mi akıllarına gelmiş R'leri söyleyememesi yani? Bir sezonda mı olmuş bu?
Fransızca konuşuyordu arada eski sezonlarda ama bu sezon Ron olmuş.
Ama çok saçma yani seslendirmeni değiştirmeleri. Aynen.
Hatta Ron'un babası olmuş.
<laughs> Yok ya, hepsinden değişik bir R söyleyememe.
<laughs> Hadi arkadaşlar. Bay bay yallah. O beyin ablamızı da ben Deep'i üzdü diye sevmeyecektim. Üzmemiş Deep'i. Deep gönlümüzdedir. Deep'i üzenleri döveriz. Deep'i üzmeyin.
Ya Serap.
Deep'i üzmeyin.